Evet, bunları siz çok karıştırıyorsunuz ama kısa bir şekilde size hatırlatmak istedim. Bakın, hiç korkmayın. Tahta dolu ama hiç korkmayın. Bak, I used to. I used to ne zaman kullanıyoruz? Eskiden, önceden bir şeye alışmışsın ve sürekli onu yapıyordun. Ama şu an yapmıyorsun. Mesela eskiden sigara içiyordun ama şu an artık içmiyorsun. Ya da eskiden çikolata çok yiyordun ama artık yemiyorsun. Bu kalıbı kullanıyorsun. Diyorsun ki I used to, sonra bir fiil getireceksin. Okay? Mesela burada I used to read books in the bathroom. Yani önceden ya eskiden ne yapıyordum? Banyoda kitap okuyordum. <laughs> Hayır olsun ha. Hayrola. Banyoda neden kitap okuyordu onu ben bilmiyorum. Ama artık yapmıyor. İnşallah ki sadece kitap okuyor. Okay. Bunlar I'm getting used to, I got used to ve I'm used to. Bunlar aynıdır. Yani bunlardan sonra ya isim kullanacaksın ya gerund. Gerund ya hocam, gerund. Gerund yani ing. Ing. Hı? Fiilimize ing ekliyoruz. Bu kadar. Mesela I'm getting used to, ya bir isim gelecek ya bir fiil gelecek ki ing yanında var. I'm getting used to, burada bir fiil kullanmış. I'm getting used to waking up early. Yani erken kalkmaya ing var. Aferin. Yani alışıyorum. Hı? Alışıyorum. Yavaş yavaş alışıyorum. I'm getting used to. I'm getting used to, eğer bir isim kullanacaksın mesela I'm getting used to this weather. Yani bu havaya alışıyorum yavaş yavaş. I got used to yani geçmiş. Alıştım. Bir şeye diyeceksin ki alıştım artık. Okay. I got used to the noise after a few weeks. Yani birkaç hafta sonra gürültüye alıştım. Okay. Hala da alışkın olabilirsin ya da geçmiş hakkında bir şeyden bahsediyorsun. Diyorsun ki alıştım. I'm used to sonra ya isim ya da ing kullanıyorsun. Yani alışkınım. Okay? Mesela I'm used to the weather in this city. Yani bu şehrin havasına, bu şehrinin havasına neyim? Alışkınım. Bu kadar. Eğer bir fiil kullanacaksın, ing vermek zorundasın. I'm used to waking up early. Ha? I'm used to waking up early. Yani erken kalkmaya alışkınım. O zaman I'm used to yani alışkınım. I got used to yani alıştım. I'm getting used to yani alışıyorum. I used to yani önceden bir şey yapıyordum, artık yapmıyorum. Önceden bir şey yapıyordum ama şu an yapmıyorum. Bu kadar. Okay? So use it and enjoy it.